Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarla birlikte size
Denemeyi bozuldu.
serverimiz yok, ben baktım ses geliyor. Ses oluyor. Serverimizi tanıtacağız işte. Ama biz bu mapı internetten falan çalmadık. Öyle sanmayın. Zaten az şeyler var, anlatmayalım. Gene de siz kesin internet, yani öyle sanıyorsanız kesin internetten yani bir arayın. Olmadığını görün. Yani öyle sanıyorsanız kesin bir arayın.
Ben de arkadaşıma mesaj atayım.
Çünkü biz bunu internetten çalmadık. Şimdi bu arkadaşımızın evi. Admin değil ama arkadaşımız.
Şu Monifoni'nin evi, Monifonik.
Burak Monifonik. Bu da admin arkadaşımızın evi. Ata yani şu anda konuşan kişi. Konuş bakayım bir.
Ne haber?
Konuş. İşte bak konuştu, ne haber dedi. Öyle değişik bir ses çıkarttı. O çocuk işte. Oğlum burada kapı varmış lan. Bacadan girdim. Neyse. Evet, arkadaşımızın evini geziyoruz. Evet, bu kadar. Yer altında. Bir de biz sıradaki ev 3 tane ev var zaten. Daha devamlı yapacağız. Yani sizlerle birlikte. Bu server yani bilerek ham madde falan yapmadık. Siz vuramayın falan diye. Çünkü çoğu serverleri ben gördüm yani. Çoğu serverda oynadım. Hepsi ham madde yapmışlar. Öyle mapta mal mal geziyorlar. Affedersin de öyle geziyorlar. Yani hep bir şey yok mapta. Öyle dolaşıyorlar. Yani zombi falan yok. Yani Survivor oynuyoruz diyorlar bir de. Survivor hayatta kalmak demek. Zombi falan olmadan bir açlıkları işte, bir yemek falan. Burası da benim evim. Kurucu yani ben. Gösterelim.
Söyle. Biz bütün eşyamız falan var bizim.
Sesin gidip
Diamond setimiz falan var. Onları hileyle falan almadık. Kendimiz yaptık.
aynen madenlerden. Şimdi göstereceğim zaten madenleri. İlk önce işte bunlar gibi mesela kömür falan. Bunlar boştu, bu dolu. Bir tek bunlar gibi. Şimdi madenimize inelim.
Hatta daha da diamond'ımız var.
Nereden giriyorduk ya? Her yer cam olduğu için. Şimdi arkadaşlar buraya gelin. Biz burada sırf eğlenmek için yaptık yani. Birinci madenimiz burası. Buraya da gelip göstereceğim. Yani sırf eğlenmek için. Mesela
Ha bir de evlere falan gitmek için kapı Aramayın.
Ha, biz şey yaptık.
Warp Burak yazın mesela. Benim arkadaşımın evine gider.
Slash warp
Warp'ta yazın, benim evime gidersiniz.
slash warp yazın, enterlayın, orada zaten gidebileceğiniz yerler çıkar. Warp Emre yazın mesela, benim yanıma gönderir, benim evime. İşte burası işte maden, kır dök, istediğini yap. Burası benim saçma sapan şeyim. Ha. Şimdi arkadaşlar, biz burayı ham madde falan yapmadık. İstediğinizi yapabilirsiniz burada. Bizim herkes birbirinin evine dokunmamak şeyiyle. Yani istediğinizi yapın. Herkes kendi evini yapsın. Biz size yardım ederiz zaten. Bir de her gün öylesine zevk için event falan yaparız. Mesela neler yaparız? İşte bizde ha
Hızlı kapışma ya da havadan diamond falan yap.
bizim bir yani yağdırma şeyimiz var. Komut. Neler yağdırırız? İşte böyle hızlı yapı yarışması yaparız öylesine zevkli olsun diye. Mesela onda şey yaparız ödül olarak. Bir şeyler yağdırırız. Et met yağdırırız. Hediye olarak da bir tane zırh veririz. Altın ya da demir veya elmas fark etmez. Veririz yani, ya da para veririz. Burası maden. Benim yerden geçiyor. Biz gelip gelip lavları buradan aldık zaten evi yaparken. <laughs> Beleş lav. Da kapıyı kaybettik. Ne acı bir durum. Kapı nerede lan? Neyse arkadaşlar, ben kapıyı bulana kadar.
Kısa kessen olmaz mı ya?
Ha, bu taraftaymış. Ben o tarafa bakıyordum. <laughs> İşte ne söylemedik başka? Ata. Söylemediğimiz başka bir şey var mı?
Yok.
Yok mu? Evet arkadaşlar, gelin bence. Yani eğleniriz. Belki sizle de videolar çekeriz bölümlü bölümlü Survivor'da.
Mesela siz güzel bir yer bulursanız söylerseniz ödül falan verebiliriz, söyleyeyim.
He, maden falan bulursanız sizin için yol. Biz o madeni
Ha, öyle değil, öyle değil.
güzel bir yer derken mesela.
Mesela zor bulunan bir tane biyomda bulursanız, biyom bulursanız bize söyleyin, biz onu kaydedelim. Bir de evinizi çağırın işte.
He.
Evinize var.
Sesin gidiyor oğlum. Neyse arkadaşlar, ben şey yapacağım şimdi de bu neden böyle oldu? Ha, taş yüzünden.
Şimdi göstermelik game mode açtık. Survivor oynayacağız. Gerçekten Survivor oynayacağız. Yani bildiğin hayatta kalma.
Sal.
Zombiler falan. Herkes kendi evini yapacak. Kendi ihtiyacını kendi karşılayacak. Biz yine eventlerde bir şeyler kazanacaksınız. Belki bir de yetkiler vereceğiz insanlara. Güvendiğimiz insanlara. Mesela ilk gelene game şeylik veririz. Adminlik veririz. Arkadaş kafasına ne takmış? Ne taktın lan kafana? Ocak takmış herhalde. <laughs>
Fırın taktım fırın.
Kafan çok güzel ya. <laughs> Neyse arkadaşlar gelin. Gelin bence. Bence kesin gelin. Gelin yani. Gelin. Bak rahat bırakma. Gelin.